Kadir abimiz geldi. Arabası Chery Tiggo 7 Max Pro Max. Her yerde araştırmış, bulamamış. Bu arabaya uyumlu. Geldi bizden aldı. Biz de videosunu çekelim dedik. Cihaz görmüş olduğunuz gibi arabanın USB kısmına takıyoruz. Şu şekilde ekran Android ekran oluyor. İstersen Google Play'den istemiş olduğun uygulamayı, videoları indirebiliyorsun. İstersen de YouTube'dan gelip istemiş olduğun filmi, maçı izleyebiliyorsun, dinleyebiliyorsun. Şöyle arabanın CarPlay ekranına da uyumlu olduğu için abimizi şu an arıyorlar. O yüzden direkt otomatikman CarPlay ekrana geliyor. Şu şekilde açtığın zaman büyük ekranda filmlerinizi, müziklerinizi de dinleyebilirsiniz. Şu şekilde sesi otomatik bir şekilde arabanın hoparlörüyle bağdaştırılıyor. Bilginiz olsun. Kadir abimiz, abi her tarafı dolaştın. Doğru mu?
Evet, bayağı dolaştım.
Bulamadın. Çünkü yazılımları farklı.
Geldim. Uymuyor genellikle. Geldim burada aradığımı buldum. Teşekkür ediyorum bu arada.
Sizler de sipariş vermek için isterseniz dükkanımıza gelebilirsiniz. İsterseniz bizlere WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.